Bugün sizinle yepyeni bir video çekeceğiz. Şey, videoya geçmeden önce harika üçlü kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yedi saniye çalın.
Hadi videoya geçelim. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi şimdi oyunumuza geçiyoruz. Birinci şimdi Berat, ikinci Hamido, üçüncü Furkan, dördüncü Abdullah. Evet Berat, kime ne yaptırmak istiyorsun?
Hamido.
Hamido'ya bir şey yaptırmak istiyor.
Ya elli şınav çekersin ya da meydan dayağı yersin.
Evet arkadaşlar, şimdi elli tane şınav çekecek.
Gel gel hesabı dolar gel.
Bunu mecbur.
Hadi.
elli şuna.
yirmi şınav, yirmi. bir, iki, üç, dört,
Şey.
Dört.
beş, altı, yedi, sekiz, düşerse döveceğiz.
Arkadaşlar kaç tane yazdığını yorumlara yazmayı unutmayınız.
dokuz, evet. Zorlanıyor, on, on bir, on iki, hayır, gir gir altı, on dört,
Hocam arkadaşlar şu anda çoktan zorlandı.
On beş.
on beş, gir gir altı, gir, gir, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Haydi. Hayır. On dokuz.
Evet arkadaşlar bir yerden bir...
yirmi. Başardı.
Evet arkadaşlar şu anda bir yerden bilgi geldi.
Bir.
Bu şınav değilmiş, dövebilirsiniz.
Bu şınav değilmiş abi.
Şınav değilmiş arkadaşlar, dövebilirsiniz.
Yok, iki kere yanlış yaptım. İki kere yanlış yaptım.
İki kere yanlış değil.
İki tokat. İki kere yanlış.
Bilgi geldi, bilgi geldi, bu şınav değilmiş. Dövebilirsiniz. Hiçbiri doğru değil.
Yedi saniye dört. İki, üç, dört, beş.
Evet arkadaşlar dövdüler.
Aynı oyun ya.
Evet arkadaşlar şu an dövüyorlar.
Hadi hadi hadi. Ay bitti bitti bitti.
Evet arkadaşlar şimdi Hamido istediğim birine bir şey yaptır.
Abla Abi istediğin nasıl?
Ben de seçeceğim. Furkan. Ben seçeceğim.
Furkan'a bir şey yaptırmak istiyor.
Ee, ya elli e, elli şınav diyor bu.
Dondurdum, dondurdum, dondurdum.
elli değil, yirmiye kadar var.
Devam ediyoruz.
Dur dur daha iyisini yapayım.
Evet arkadaşlar daha demin Furkan yeri yaladı.
Ya şu tükürüğü yalayacağım.
Dur ya.
Hı. Ya bunu yalayacağım.
Ya da burayı alayım.
Hocam şimdi arkadaşlar Furkan dedi ya ya bunu yalayacağım ya da
Yok yok. Yalamak da ayrı. Şurayı. Ya da
dayak yiyeceğim ya da orayı yalayacak dedi.
Aynılar. Ya meydan daya, meydan daya.
ya bunu yalayacaksın ya da ya da başka şey, iki tarafı yalaman yok, başka bir Arabayı, arabayı yalasın.
Ya da meydan daya. Meydan daya oğlum. Yalı Hayır yalayamaz, meydan daya.
Arabanı pis yapar. Erol abilerin de arabası tekerini yalasın.
Yok. Burada pis bir araba tekeri var. Ya oğlum aynılar ya.
Erol abilerin.
Cemal aynılar.
Baksana o yalasın işte.
Yalamak aynı.
Arkadaşlar bu arada bu araba on milyarmış.
Ya da Erabilerin arabasının tekerinin altını yap.
Ere abilerin arabasının tekerleğini yalayacakmış. Evet arkadaşlar tam köşesini yalayacak.
Arkasını yala.
Arkasını
Yo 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 yo.
Şuraya şuraya.
Evet arkadaşlar yaladı.
Evet. Yalamadı mı?
Yaladı yaladı.
Yaladı.
Gel. Gel yedi saniye.
Yedi saniye.
yedi saniye meydanda.
Meydan dayağı atabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar şu anda meydan dayağı bitti. Evet arkadaşlar hepsi yoruldu şu anda. Kovaladılar. on saniye geçtiği için videoyu dondurdum. Hepsini geri buraya çağırdım.
Abdullah sıra sende.
Evet arkadaşlar şimdi Abdullah söyleyecek.
Abdullah sıra sende. Kalbim gitti.
Evet Abdullah söyleyebilirsin.
Ya abi ya yeri yalarsın ya da yo ya tükürü, tükürüğümü yalarsın ya da meydanda yalarsın.
Evet arkadaşlar söylediği şey bu.
Ama Cemal meydanda ya diye başka bir başka bir seçenek söylesin.
Bu yedi saniye challenge. Bu yedi saniye challenge seçenek yok, yapacaksın.
İki seçenek seçenek Furkan dedi ya oraya yala ya buraya yala, yapamazsan dayak ye.
Es seçenek. Es ilk
Bir tane daha seçenek.
Evet Abdullah bir seçenek daha söyle.
Bir seçenek daha söyleyeceksin.
Tamam. Ya da şuradaki yeri yala.
Aynılar aynı. Aynı şey. Yalama yalama.
Ya ben o zaman tükürüğü, tükürüğü bırak şuradaki tozu yala.
Aynı şey arkadaşlar, başka bir şey söylemesi lazım.
Tek o.
Tozu yalayacak.
Geri de yala diyor. Yala aynı şey. Yala yala.
Arkadaşlar bence ben söyleyeyim. Bence şu arabanın şuradaki kırık
Yo ben söyleyeyim. Hayır hayır gelin. Gel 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 kamera gel.
Abo hiç şey yok.
Nerede o? Ben bu araba taptaze ya. Ha buraya yala.
burayı yalayacakmış arkadaşlar.
Hayır aynı yalama şey.
Hayır. Ne yapalım?
Olabilir. Olabilir arkadaşlar, şimdi çekiyoruz.
Yala. yedi saniye ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ve altı yedi.
Evet arkadaşlar yaladı gördüğünüz gibi.
Ama siz yavaş.
Yaladı. Peki yaladı yaladı.
Gel.
Evet arkadaşlar yaladı. Şimdi hak gene Berat'a geçti.
Şimdi işiniz bitti.
İşiniz bitti dedi.
Sana yaptıran şey.
Oğlum bok gibi video yapıyorsunuz.
Ama
Selamı.
Furkan.
Furkan.
Bunlar var ya benim başıma belli olur.
Ya buradan ya yok.
Furkan değil. Hamido. Ya buradan çöpün oraya kadar bir kere bile durmadan bir tur atarsın.
Hamido.
Çöpün oradan bir de çöpün oradan buraya. Çöpü elleyeceksin. Ya da
Meydanda.
yok meydanda öyle değil, başka bir seçenek. Ya da git yukarıdaki çöpün oradan gel buraya. Yok. Ya da git şuradaki adamları küfür et. Ananın babanın.
Ben hiç kimseye var ya küfür etmem oraya.
Ben de Hamido'yla birlikte gidiyorum arkadaşlar.
Abi hadi takip ediyor.
Lan lan bırak bırak uzaktan. Tamam tamam büyütülmüyor, videodayız videoda. <laughs> Bizim enayiler de yanında koştu. Çüş.
Bak lan şimdi.
Evet arkadaşlar koşuyu tamamladılar.
Sıra sende. Bu çöpe tekme attı, uçan tekme attı.
Çöpe tekme atmış arkadaşlar, öyle diyorlar.
Oğlum çöp neredeyse yamuldu ya.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdiki hak sırası geldi Hamido'ya.
Hadi.
Ben bu videoyu beğeneceğim.
Sen. Ya da sen.
Hadi hadi.
Furkan. İkidir beni.
Furkan dedi. Furkan dedi.
Sen.
Beni hiç kimse çekmedi.
Furkan. Furkan yorumlarını alalım Furkan. Furkan yorumlarını alalım.
Abdullah. Apo.
Arkadaşlar bunu yiyecek ya da ya da sen burada on kere takla atacaksın. Onu takla at diyor.
Yapacak bir şey yok.
Ama bak bunu tut böyle. Bak böyle arkadaşlar.
Yapacaksın.
O takla atmayı seçiyorum ya.
Ama benim parmağımı az önce ben vurdum.
Çıkma. Ayı. Bir yere girdi bir. Hadi. Kaç tane?
İki, on tane.
On.
Üç.
Canım, bu videoyu akşam koyacağım YouTube'a.
Hı.
İsmi ne olacak?
Dört.
İzleyin beğenin.
Bakayım ben oradan bilecek miyim?
Ha? Evet arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun.
Ne olacak?
Bizim videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok emek harcıyoruz. üç videomuz var. üç videomuzun biri üç gigabayta gitti.
Hepsinde takla.
Telefonumda yedi gigabayt ama otuz iki gigabaytlık yeri kaplıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar dayak yemekten daha iyisi şey yapmayı tercih etti.
Kalkan. <laughs> Ne oldu?
Kafamı sırtımı yere soktu.
İyi misin lan?
Evet arkadaşlar, şimdiki sıra geldi Abdullah'a.
Bana?
Furkan'a, Furkan'a, Furkan'a.
Vur sana.
Gel sen say.
Şimdi Ami dayak diyor.
Bana da. Hani böyle takla atıyorlar mı?
Hayır hayır.
Yok.
Tamam o zaman.
Ya iki kere o takla yapacağım ya da o ben gösterdiği köpeği.
Hayır. Hayır hayır.
Köpeğe bakalım direkt arkadaşlar.
Bence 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 on saniye on saniye böyle elleri üstünde dursun.
Yiyecek değil. Yes.
Ya da yüz mahalleden bir tur atarsın hiç durmadan ya da bu köpüğü yer.
Bu köy yemek değil çiğneyecek. O yedi saniye çiğneyecek ağzını.
Evet arkadaşlar.
Hay bana ye dedi.
Çiğniyor arkadaşlar.
Yiyecek. Çiğnemeyeceğim.
Çiğneyeceksin. Çocuk tek bir tane söyledi.
Çiğnemeyecek. Koşacağım. Koş. Yok bir de on tur
Koşuyor arkadaşlar, yanında gidin.
Durursan sana çok vur arkadaş.
Evet arkadaşlar. Şimdilik onlar gelene kadar onlar gelene kadar videoyu donduruyoruz.
Ben de diğer taraftan gideyim.
Görüşmek üzere.
Böyle
Evet arkadaşlar, geliyorlar. Üç kişi birlikte geliyorlar.
İzlemeden önce biliyor musun ne yap? Sesini aç böyle dinle.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bu arada bu arkadaşın fotoğrafıyla olan bir tane korku videomuz var.
Ses geliyor, biz koştuk.
Onda efsane bir korku sesi var arkadaşlar. Onu biz yapmadık. Onu gerçekten gittiğimiz yer şu an ta ileride arkadaşlar, görebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi şu e, ten renkli bir kapıda.
Serserilerin olduğu tarafta.
Otopark kapısı.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Abdullah. Abdullah kime ne yaptırmak istiyorsun? Ben de oturayım be, ben de yoruldum.
Ben keşke önceden
Evet arkadaşlar, videomuza yeni biri katıldı. Evet arkadaşlar, o da oynamak istiyormuş.
He, eşek, ben çeksene.
Bu da beşincimiz arkadaşlar.
Verme.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Abdullah'ta. Abdullah.
Ha.